Yunanistan'dan büyük kalleşlik. Türkiye'ye geri itme talimatı ortaya çıktı. Yunanistan'ın kara sularında bulunan sığınmacıları Türkiye'ye geri itmeye ilişkin resmi talimat verdiği, Avrupa Birliği Sınır ve Sahil Güvenlik Ajansı'nın belgeleriyle kanıtlandı. Brüksel merkezli online hizmet veren E U Observer gazetesi, Frontex'ten temin ettiği belgelerle, Atina yönetiminin, Yunan sahil güvenliğine sığınmacıları Türk karasularına geri itme yönünde talimat verdiğini ortaya koydu. Yunanistan'ın uluslararası hukuka aykırı talimatları, Avrupa Birliği Sınır ve Sahil Güvenlik Ajansı'ndan edinilen elektronik posta yazışmalarında gün yüzüne çıktı. Geri itme için resmi talimat verdiler. altı Mart iki bin yirmi tarihli elektronik postada, Yunan sahil güvenliğine bağlı bir irtibat subayı, yetkililerinden plastik bottaki sığınmacıların Türk karasularına itilmesine eşlik edilmesi yönünde talimat geldiğini bildiriyor. Bölgede görevli bulunan Danimarkalı sahil güvenlik görevlisi ise talimata uymuyor ve durumu amirlerine aktarıyor. Danimarkalı amirler, Yunan karasularındaki sığınmacıların Türk karasularına itilmesine karşı çıkıyor. Bunun ardından sığınmacılar Kos limanına götürülüyor. Frontex Direktörü Fabrice Leggeri, olayı bir yanlış anlama olarak tanımlasa da Avrupa Parlamentosu benzer geri itme vakalarının sıklıkla gerçekleştiğine dikkati çekerek soruşturma talep etmişti. Yunan yetkililer ise Frontex belgelerinde açık bir şekilde geri itme talimatlarının belgelenmesine rağmen, uluslararası hukuka uyduklarını ve söz konusu iddiaların doğru olmadığını öne sürüyor.